Süper aileler ekran başına. Show TV'nin sizler için hazırladığı bu heyecan verici oyunda süper ödüller kazanacaksınız. Yarışmayı sanatçımız Erol Evgin sunuyor. Ve işte Erol Evgin!
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Süper Aile'ye hoş geldiniz. Programı hazırlarken yaptığımız ankette 100 kişiye çeşitli sorular sorduk. Ve sevgili seyirciler, bu akşam iki ailemiz var. Anket cevaplarını bulmaya çalışarak puan toplayacaklar. Önce ailelerle tanışalım. İlk aile Okçu ailesi. Evet, Okçu ailesinin reisi Ayhan. Üçüncü kez millisiniz değil mi?
Evet.
Kaça kadar sayıyorsunuz?
3'e kadar.
Nasıl?
1, 2, 3.
Allah Allah, evet. Evet, çok iyi. Reyhan, senin bir köpek hikayen vardı. Nasıldı o? Demin anlattın bana içeride.
Benim kardeşim Seyhan pazarlamada okuyor yüksekokulda.
Evet. Evet.
Bir gün işte pazarlama şirketinde çalışmaya başladık. Çelik tencere falan satıyorduk.
Çelik tencere.
Evet.
Evet.
Girdik bir bahçeye ama söylentiler vardı. Bahçede çok köpek var, işte dikkatli olun falan. Biz hiç kimseyi takmadan gittik tabii. Bir anda kardeşim korktu. Hissediyorum burada bir köpek var dedi. Ben dedim yok dedim, saçmalama, yok olamaz böyle bir şey. Ondan sonra işte dedi köpek taklidi yap. Ben hav hav deyince 2-3 köpek koşmaya başladı. <laughs> Tabii Seyhan önde, tencereler arkada, ben onun arkasında, köpekler bizim arkada, kaçıyoruz.
Yuvarlanmış. Tencerelerde boş olunca sizi ısırmış köpekler değil mi? Evet. Evet, peki karşı aileye bir mesaj var mı?
Arın ailesini puanlardan arındıracağız.
Aa evet, enteresan, evet. Müzikli mesaj?
Müzikli bir mesajımız var. Hadi hep beraber.
Müzikli mesaj da var, hazır.
1, 2, 3. Ada vapuru yandan çarklı, rakiplerini fırlatıp attı. Köpek balıkları <laughs> onları kaptı.
Köpek balıkları da onları kaptı.
<laughs> Çok güzel ya. <laughs> Evet. Peki, bize aileni bir kez daha tanıtır mısın? Biz biliyoruz ama yine de.
Tabii. Kardeşim Seyhan, amcamın torunu Fatma, kardeşim Reyhan, kardeşim Ayla.
Merhaba Seyhan. Fatma hoş geldin. Aslan Reyhan. Evet, Demir Yumruk Ayla. Evet. Bakalım karşı taraf ne diyor bu müzikal mesaja? Merhaba Enis.
Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Beş kardeşler varmış süper ailede.
Bravo çocuklar. Bravo, çok iyi. Evet, beş kardeşler de iddialı. Başka kız var, kız falan var mı yoksa beş tane erkek?
Hayır. Hepsi bu kadar.
Analar neler doğuruyor. Evet.
Tabii buradan kardeşlerimi isterseniz bir önce tanıtayım.
Tabii bir tanıt bize Enis.
Ondan sonra hikayelerini anlatacağım. Abim Latif, kimya mühendisi.
Merhaba Latif, hoş geldin.
Kardeşim Tansu serbest çalışıyor.
Tansu hoş geldin.
İkizlerden olan Levent, büyük küçük onu tartışmıyoruz. Her zaman kavga ediyorlar.
Merhaba Levent, hoş geldin.
Kendisi endüstri mühendisliğinde okuyor. Bülent işletmede okuyor Uludağ Üniversitesi'nde.
Merhaba Bülent, hoş geldin. Çok iyi. İkizlerde nasıl, hanginiz, kim önce doğdu?
Ben önce doğdum.
Sen önce doğdun.
Evet.
Sen kendini büyük zannediyorsun değil mi? Halbuki tıbben önce doğan küçüktür.
Ben.
Bülent büyük.
Peki.
Ama 21 yıldır kabul ettiremiyorum. İnşallah bundan sonra.
Ettiremedim mi?
Bundan sonra da 21 yıl kabul.
<laughs> Evet. Evet.
Bu arada bizi bu hale getiren annemize ve şu anda hayatta olmayan babamıza rahmet dileyerek annemize ve bütün annelere saygılar, sevgiler.
Evet, çok güzel. Annelere selamlar, sevgiler. Evet. Çok iyi. Buradan ben de annemi selamlamak istiyorum. Çünkü biz de 5 erkek kardeşiz. Aynı sizin aile gibi bir ailemiz var bizim de.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Evet. Oyunumuz başlıyor sevgili seyirciler ve aile reisleri kürsüye. Çok iyi. Evet, birbirinize iyi şanslar dilediniz. Yaptığımız ankette 100 kişiye sorduk. 5 popüler cevap arıyoruz. Her çocukla artan bir aile gideri söyleyin. Önce Ayhan.
Okul.
Okul. Okul. Evet okul, 15 puan. Ayhan gel, gitme. Enis belki daha popüler iki cevap var, onlardan birini bulabilir.
Yiyecek.
Giyecek.
Evet.
Giyecek. Daha popüler bir cevap. Evet. Daha işin başındayız. Çok gürültücü Arın ailesi vallahi. Latif sen ne diyorsun? Latif sessiz yalnız. Latif ailenin en sessiz sakini, biraz da çekingeni, abi olmasına rağmen çok iyi yüzüyor Latif.
Tabii en büyüğümüz.
Bir tek yüzerken ses çıkartıyor. Su sesi <laughs> çıkıyor. Değil mi? Ne diyorsun Latif?
Yiyecek.
Yiyecek. Yiyecek. Evet, yiyecek. Latif en popüler cevabı verdi. Tansu?
Sağlık diyorum.
Sağlık diyorsun. Sağlık. Sağlık. Ah, bir kez yandınız. Evet. Levent ne diyorsun sen? 3 saat.
Hediye.
Hediye. Hediye. İki kez yandınız.
Ya.
Okçu ailesi baş başa verin. Bir doğru cevap bulmaya çalışıyorsunuz. Bülent sen ne diyorsun?
Oyuncak.
Oyuncak diyorsun. Oyuncak. Ah, üç kez yandınız. Evet okçular. Evet evet, hemen cevap istiyorum. Ayla.
Hastalanınca masraf.
Hastalık masrafları Reyhan.
Okul masrafları.
Okul masrafları Fatma.
Ben de sağlık masrafları.
Sağlık Seyhan.
Hastane mi?
Hastane masrafları. Ayhan duydun cevapları.
Sağlık masrafları.
Sağlık masrafları. Sağlık masrafları. Ah yandınız. Tebrikler Arınlar. Arın ailesi tebrikler. Evet, açılmayan cevaplar 5 numaralı cevap suydu. Su gideri. 4 numaralı cevap elektrikti. Gerçekten elektrik su faturaları bazen öyle bir geliyor ki sanki bir bakıyorsunuz böyle, ya ben Cağaloğlu hamamını işletsem daha az masraf ederim diyorsunuz. Evet ve de bu pahalılıkta çok çocuklara, ailelere Allah kolaylık versin diyoruz. Puan durumlarına bakalım. Okçu ailesinin henüz puanı yok ama onlar deneyimliler, biliyorlar ki sonradan atağa kalkmak mümkün bu oyunda. Arın ailesinin ise 77 puanı var ve sevgili seyirciler, Süper Aile bütün hızıyla devam ediyor. Evet, birbirinize iyi şanslar dilediniz. Yaptığımız ankette 100 kişiye sorduk ve 5 popüler cevap aldık. Bu anketleri yaparken biz 100 kişiye çeşitli sorular soruyoruz biliyorsunuz. Sorularımızdan biri de şuydu. Anketimize nerede cevap veriyorsunuz? Evet Seyhan. Ne oldu, ses arkadan geldi. <laughs> Evet Seyhan, önce senin ışığın yandı ama.
Evde.
Evde dedi Seyhan. Evde. Ah olmadı. Latif sen ne diyorsun?
Yolda.
Yolda. Yolda da olmadı. Aslında yolda bazen gelirler. Acelem vardır bir yere yetişiriz. Anket yapıyoruz falan.
Ben de öyle tahmin ettim.
<laughs> Evet. Peki oradan kime soruyorum? Fatma'ya soruyorum.
Stüdyo diyorum.
Stüdyoda. Olmadı. Evet oradan Tansu'ya soruyorum.
İş yerinde.
İş yerinde. Evet bravo. Sizin aileyle devam ediyoruz Latif. Evet Arınlar. İş yeri kim demişti?
Ben demiştim.
Tansu söyledin. Levent'le devam ediyoruz.
Okul.
Okulda. Bir kez yandınız Bülent. Arabada. Arabada. İki kez yandınız okçular. Şimdi bunlar çok güzel pişirdi yemeği. Siz yiyebilirsiniz. Bir doğru tahminle Enis. Bir doğru tahmin istiyorum.
Hastanede.
Hastanede. Üç kez yandınız. Üç kez yandınız. Ayla sen ne diyorsun?
Telefon.
Telefonda. Reyhan.
Telefon mu?
Telefonda Fatma.
Telefon.
Telefon.
Telefonda.
Seyhan telefon dedi.
Telefon.
Ve Ayhan Reis telefonda diyor.
Telefon.
Telefonda. Ah yandınız. Arın ailesi. Evet Arın ailesi. Cevapları açıyoruz.
Söylediler onu.
5 numaralı cevap restorandaydı. 4 numaralı cevap bankada. 3 numaralı cevap salonda ve en popüler cevap Kapıda tam... <laughs> Evet. Evet. Evet, şimdi puan durumlarına şöyle bir göz atıyoruz. Okçu ailesinin henüz puanı yok ama hala moral bozmuyorsunuz. Birazdan çifte puanlı turlar gelecek. Arın ailesi 102 puanla oyunu önde götürüyor ve sevgili seyirciler Süper Aile devam ediyor. Evet. Evet, kuralları biliyorsunuz. Bir eliniz kürsüde, bir eliniz arkanızda. Sorun bitince zile ilk vuran taraf başlama hakkını kullanıyor. 5 popüler cevap arıyoruz ve yaptığımız ankette 100 kişiye sorduk. Şimdi bu soruda bir kelime arıyoruz biz. Bir boşluk nokta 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 diyeceğim. Siz orayı dolduracaksınız. Boşluğu doldurun. Nokta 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 adamı.
İş adamı.
İş adamı dedi Fatma. İş adamı. Evet, en popüler cevaptı. Evet. Reyhan sen ne diyorsun?
Devlet adamı.
Devlet adamı. Evet, devlet adamı. Bravo, çok iyi. Evet, Ayla.
Patron adamı.
Ne adamı? Duyamadım. Ya söylesin, gülmeyin.
Söyle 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 ya.
Patron adamı. Evet. Patron adamı. Yok, çıkmadı. Evet.
Gemi adamı.
Gülmek yok bu oyunda. Ayhan gemi adamı.
Gemi adamı.
Gemi adamı. İki kez yandınız. Arınlar baş başa verdi, düşünmeye başladı bile. Seyhan.
Bilim adamı. Bilim adamı.
Bilim adamı. Bilim adamı. Evet, doğru. 14 kişi bilim adamı demiş. Fatma güzel kahve falı bakıyormuşsun sen, öyle mi?
Maalesef evet.
Niye maalesef?
<laughs> Çünkü çok baktıran oluyor. Baka baka ben de bıkıyorum. Yalan kalmıyor söyleyecek.
<laughs> Bütün mahalle sana baktırıyormuş falan.
<laughs> Evet.
Fakat bu oyuna gelirken kahve bitmiş evde galiba. O yüzden oyunun sonucunu sen de heyecanla merak ediyorsun, değil mi?
Evet, evet.
Peki şimdi senin vereceğin cevap sonucu etkileyebilir. Ne diyorsun? Ne adamı?
Ben sağlık adamı diyorum.
Sağlık adamı. Ah, üç kez yandınız ve arınlar. Bülent, gemi adamı Levent, spor adamı Tansu, sanat adamı Latif.
Spor adamı. Sanat adamı. Deniz adamı.
Evet ve Enis, ailenin cevaplarını duydun. Onlardan birini veya kendi ürettiğin bir cevabı tek bir doğru tahminle bankodaki bütün puanları kapabilirsin veya kaptırabilirsin. Ne diyorsun?
Spor adamı.
Spor adamı. Ah, yandınız. Okçu ailesi tebrikler. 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 Evet. Evet, şimdi şöyle bakalım. Evet, 5. cevabı açıyoruz. Günün adamıydı. Evet. 4 numaralı cevap hayat adamıydı. Evet. Ve puan durumlarına bakıyoruz. Arın ailesi 102 puanla oyunu sürdürüyor. Okçu ailesinin ise 68 puanı var. Ve sevgili seyirciler, Süper Aile çifte puanlı ikinci turla devam edecek reklamlardan sonra. Sakın kanal değiştirmeyin. Teşekkürler.
Dünyada var, Türkiye'de de olacak. Meydan veriyor. Burçlar masa örtüsü. Herkese bedava.
Sofranıza serin, burcunuzun bereketini, şansını evinize taşıyın.
Burcunuzun ilk şansı kamyonet dolusu ev eşyası. Kamyonetiyle birlikte.
Sizin olacak.
Meydan 2000 lira. İlk kupon yarın.
Süper Aile'den tekrar merhaba. Şimdi çifte puanlı ikinci tur başlıyor. Bu turda biliyorsunuz puanlar 2 ile çarpılıyor ve takımların puan durumlarına şöyle bir göz atıyoruz. Arın ailesi 102 puan ve Okçu ailesi 68 puanla oyunu devam ettiriyorlar. Ve Süper Aile devam ediyor. Ben önden geçeyim. Evet, kuralları biliyorsunuz. Yaptığımız ankette bir el geride, öyle iki el birden masada olmaz Reyhan. Bir el arkanda, evet. <clears throat> Yaptığımız ankette 100 kişiye sorduk ve 4 popüler cevap aldık. En çok gıdıklanan... Ne diyecektim? Hadi bil bakalım. Ne dedin?
İnsan.
Hayır. İnsan. Evet, soruyu tamamlıyorum. En çok gıdıklanan yeriniz neresi? Levent?
Ayak altı.
Ayak altı. Evet, ayak altı. Ve seni yerine alıyoruz. Evet, arınlarla devam ediyoruz. Bülent, sen ne diyorsun? Koltuk altı. Evet, en popüler cevaptı. En popüler cevaptı. Enis, sen ne diyorsun?
Gıdık.
Gıdık. Gıdık. Gıdık gıdık. Ah, olmadı. Latif, sen ne dersin?
Göğüs.
Göğüs. Göğüs. İki kez yandınız. Okçular baş başa. Baş başa verip düşünüyorsunuz. Ve Arın ailesinden Tansu'ya geldik. Tansu, sen bakir doğayı seviyorsun değil mi? Bakir doğada araştırmalar yapmayı, ama bakir doğa İstanbul çevresinde o kadar azaldı ki şimdi Tansu bakir doğayı bozan hayvanları araştıracak galiba, değil mi?
Maalesef. Magandaları sayıyorum. Ben magandalardan yaprağı olmuş oluyor.
Magandaları diyorsun. <laughs> Evet. <laughs> Evet. Evet. Sen ne diyorsun bu cevaba?
Göbek diyorum.
Göbek diyorsun. Göbek. Evet, göbek. 6 kişi göbek demiş. Evet, 6 kişi göbek demiş. Kimde sıra şimdi?
Levent'te.
Levent, ne diyorsun?
Avuç içi.
Avuç içi. Ah, 3 kez yandınız. 3 kez yandınız. Oysa avuç içi gıdıklanınca, kaşınınca para gelir değil mi? Ama yandın sen. Ayla, sen ne diyorsun?
Karın.
Karın. Reyhan?
Karın.
Karın. Fatma? Karın. Seyhan? Karın. Ve Ayhan, sen ne diyorsun?
Aynen.
Karın diyorsun. Karın. Ah, olmadı. Arın ailesi tebrikler. Arın ailesi tebrikler, evet. Açılmayan cevabı ben de merak ediyorum. 3 numaralı cevap.
Beldi. Evet, 11 puanlı bir cevaptı ve puan durumlarına bakıyoruz. Okçu ailesi 68 puanla oyunu sürdürüyor. Arın ailesinin 228 puanı var. Ve sevgili seyirciler, çifte puanlı 5. soruyla oyunumuz devam ediyor. Evet. Birbirinize iyi şanslar dilediniz. Yaptığımız ankette 100 kişiye sorduk ve 5 popüler cevap aldık. Barlarda bulunan bir çerez adı verin. Bülent, leblebi. Leblebi 13 puan ama Ayla daha popüler bir cevap verebilir. Fıstık. Fıstık. Evet, bravo. Çok iyi. Ayla fıstık yeşili şeyiyle, giyimiyle fıstık dedi.
Çekirdek.
Ayhan çekirdek diyorsun. Çekirdek. Ah, evet, bir kez yandınız. Seyhan sen ne diyorsun?
Nohut.
Nohut diyorsun.
Çerez.
Seyhan hiç bara gitmedin galiba. <laughs> Nohut. Nohut çıkmadı. İki kez yandınız. Arınlar baş başa veriyorsunuz. Düşünmeye başladınız bile. Fatma sen ne diyorsun?
Fındık.
Fındık. Evet, fındık 12 puan. Ve Reyhan sen ne diyorsun?
Üzüm kurusu.
Üzüm kurusu. Üzüm kurusu. Ah, 3 kez yandınız. Evet arınlar. Bülent. Badem, Levent. Badem. Tansu badem.
Antep fıstığı.
Antep fıstığı ve Enis sen ne diyorsun?
Badem.
Badem. Evet. Tebrikler Okçu ailesi. Tebrikler. Okçu ailesinin kızları çığlık çığlığa. <laughs> Çok iyi. <laughs> Şimdi cevapları açıyoruz. Neydi? 5 numaralı cevap. Havuçtu. Evet. Böyle bardağın içinde havucu dilerler, doğrarlar ama hanımlar bilmiyor. Evet. 2 numarada cipsti. Evet. Evet. Patates kızartması. O da iyi olur. Puan durumlarına bakıyoruz. Patates kızartması demezler değil mi? Cipse ne derler? Filan. Cips işte. Evet. Puan durumlarına bakıyoruz. Arın ailesinin 228 puanı var. Ve Okçu ailesi 208 puanla oyunu sürdürüyor. Ve sevgili seyirciler, çifte puanlı 6. soruyla devam ediyoruz. Kim geliyor? Evet, aile reisleri.
Tekrar başarılar.
Reisler tekrar buluştular, birbirlerine başarılar dilediler. 5 popüler cevaplı bir soru var. Yaptığımız ankette 100 kişiye sorduk. Yazın en çok ne içmeyi seversiniz? Ayhan?
Kola.
Kola dedi Ayhan. Kola. Evet, kola. 54 puan. En popüler cevap. Seyhan?
Su.
Su.
Hey!
Su 18 puan. Fatma?
Ayran.
Ayran.
Evet, çok güzel. Reyhan?
Vişne, meyve suyu.
Vişne suyu. Meyve suyu dedin, vişne suyu. Hangisini? Belirgin bir cevap istiyorum.
Meyve suyu.
Meyve suyu. Ah yazık. Meyve suyu çıkmadı. Ayla?
Viski.
Viski. <laughs> Ayla bayıltacaksın adamı yazın sıcağında, güneşinde. <laughs> Evet ama belki de çıkar, bilmiyoruz ki anketimizi. Viski. Evet. İçki çıktı. Bravo Ayla. Şimdi Okçu ailesinden ekstrem, içki konusunda ekstrem uç cevaplar geliyor. Nohut dedi biri. Bir tanesi viskiyle bildi. Enteresan. Ayhan sen ne diyorsun şimdi?
Hı hı.
Yazın en çok ne içmeyi seversiniz?
Limonata.
Limonata, buz gibi limonata değil mi? Limonata! Ah, iki kez yandınız. Arın ailesi baş başa veriyorsunuz ve düşünmeye başlıyorsunuz. Seyhan, çok dikkatli bir cevap vermek durumundasın yanmamak için.
Vişne suyu.
Vişne suyu dedin. Vişne suyu. Ah, üç kez yandınız. Evet Arınlar. Bülent. Gazoz, Levent.
Gazoz.
Gazoz, Tansu gazoz, Latif gazoz ve Enis aile adına.
Ailenin ortak kararı gazoz.
Ailenin ortak kararını Enis açıkladı. Gazoz, gazoz. Ah yandınız. Okçu ailesi tebrikler. 370 puan. Süper ödül oynamaya hak kazandınız. Puan durumlarına bakıyoruz. Bravo, tebrikler. Puan durumlarına bakıyoruz. Arın ailesi 228 puanla yaklaşmıştı süper ödüle ama olmadı. Okçu ailesi 370 puanla süper ödül oynama hakkını kazandı. Enis üzüldüm. Güzel bir oyundu.
Diğer aileye bundan sonraki yarışlarında başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorsunuz. Evet, Arınlara.
Ha, başarılar diliyorum.
Evet, evet. Biz de sağ olun.
Ve tebrik ediyorum.
Biz de Arın ailesini alkışlıyoruz hep beraber. Evet, sevgili seyirciler. Evet, açtığımı açmadığımız cevaplar var. Öyle heyecanlandık ki oyunda. 3 numaralı cevap var. 3 numaralı cevap. Biraymış. Soğuk bira. Onu unuttuk hepimiz değil mi? Aslında iyi olurdu bira. Evet. Kim söyledi? Evet. Düşünmüştünüz ama gazoz dediniz. Evet, size teselli armağanlarımız var. Ailenin her ferdine ayrı ayrı teselli armağanlarımız var. Ayrıca oyuna katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Birlikte çektirdiğimiz bir anı resmini de size yollayacağız. Evet,
Bizler için en değerli hediye o.
çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve işte teselli armağanlarımız.
Yarışmacıların her birine 36 pozluk renkli filmiyle birlikte şık ve zarif Konica FP20 fotoğraf makinesi.
Tebrikler Ayhan, tebrikler. Evet, dördüncü kez yarışma hakkını kazandınız. Yani 100 milyona bir adım, bir buçuk adım falan gibi bir şey kaldı. Şimdi kim oynuyor süper ödülü? İkiniz, Seyhan ve Ayhan. Evet.
Sevgili seyirciler, Seyhan ve Ayhan'la birlikteyiz. Okçu ailesinin hızlı düşünen ve kendine güvenen iki üyesiyle birlikteyiz. Kısa bir aradan sonra süper ödül oynayacağız. Sakın kanal değiştirmeyin. Süper Aile süper ödülle devam edecek. Evet.